Herkese merhabalar dostlar, kanala hoş geldiniz. Mışıl mışıl görevleri eğer görmüyorsanız bu görevi normal, çok normal, çünkü bu görev sadece Pokemon Go Plus Plus alanlara geliyor ve uyuma görevleri aslında. O yüzden böyle karşımıza genelde uykuyu seven ya da uyuyan Pokemon'lar, ki bu şu an yakaladığımız Pokemon da onlardan biri ki yakın zamanda aslında bu oyuna gelmişti. Gelmemiş olsa ilk defa buradan alacaktık ve ardından dostlar tabii ki bu cihazla birlikte gelen en ünlü Pokemon'lardan biri de bu. Bu Pokemon gerçekten çok değerli dostlar. Bu Pokemon'u hatta eBay üzerinden aratırsanız ya da herhangi bir platformdan aratırsanız gerçekten çok değerli olduğunu görürsünüz. Ayrıyeten eğer Pokemon'u Shiny olarak denk getirirseniz bu Pokemon'un değeri çok çok artıyor. Şimdi bu cihazı aldığınız zaman dostlar, bu cihazla birlikte sanıyorum ki bundan 5 tane yakalama şansınız var. Ben de deneyimleyeceğim. Benim ilk yakalayacağım Pokemon bu. Bunu aldım. Evet, maalesef Shiny gelmedi ama bu yine değersiz olduğu anlamına gelmez. Bu Pokemon değerli. Şimdi biz Pokemon'u yakalayacağız. Bundan sonraki görevlere bakacağız ve detaylara bakacağız dostlar. Biliyorsunuz ki çekiliş var. Mutlaka katılmaya çalışın. Bir ay içinde sonuçlanacak ve bu cihazdan bir tane sizlere hediye edeceğiz. Kanalda var. Detayları oradan görebilirsiniz. Şimdi hem görevi hem bu görevi olur da alırsanız nasıl yapacaksınız ve bunları da sırayla almaya çalışacağız dostlar. Takipte kalın. Çok detaylı inceleyeceğiz. Aslında videonun üzerinden ve Pokemon'u aldığımızın üzerinden birkaç gün geçti. Çünkü araya Necrozma falan girdi. Onları daha ön planda tutmak istedim. Ama tabii bu videonun da kaydını elimde tutuyordum. Şimdi şöyle devamına bakalım dostlar. Gördüğünüz gibi üzerinden 5 gün geçmiş. Bu 5 günlük sürede, ki bugün de bitmek üzere, 5 günlük sürede zaten ilerleme açık açık görünüyor. Şöyle yapıyoruz. <clears throat> Olur da cihazı alırsanız nasıl yapacağınızı bilin diye. Kanalda short videolar var. İşte cihaz nasıl uyuyor, nasıl uyanıyor tarzında videolar var. Onlara bakarak da aslında küçük bir fikir edinebilirsiniz. Şimdi şöyle yapıyoruz dostlar. Cihazın bağlantısını kopartıyoruz. Şu hemen üstte sağ tarafta bulunan kısımdan, ki zaten o ibare eğer cihaz sizde yoksa görünmüyor. Oraya üzerine bir kere basarak kapatabiliyorsunuz ya da Bluetooth'u bile kapatsanız aslında cihazla bağlantıyı koparmış oluyorsunuz dostlar. Bu arada halen aktif ve toplamaya devam ediyor. Çıktığım her yerde zaten küçük bir şey olduğu için cebimde bulunuyor. Ben o ara video çekerken ya da farklı bir şey yaparken o bir şekilde toplamaya devam ediyor dostlar. Ara ara ufak tefek kasmalar gördüm ama genelde İyi çalışıyor. Çanta dolu olduğu için şu an şeyi çevirmiyor. Pokestop'ları çevirmiyor. Problem değil ama Pokemon'ları yakalıyor. Çok nadiren de olsa belki de telefonun internetiyle bağlantısıyla alakalı ufak tefek kasmalar, kesintiler olabiliyor. Bilginiz olsun dostlar ama genel olarak yine çok avantajlı çalışıyor. Şimdi cihazın bağlantısını kopardınız. Bakın şu an daha yanındaki Pokemon'ları görmedi. Görür ama. Görür, bir şekilde alır. Şu an gördü, onları alacak. Cihazın bağlantısını kopartıyorsunuz dostlar. Sonra ardından üzerine biraz basıyorsunuz. Üzerindeki düğmeye biraz basıyorsunuz. Üzerindeki düğmeye bastığınızda mavi bir ışık yanıyor. Çok ufak mırıldanıyor. Parmağınızı çektiğiniz zaman şöyle bir 2-3 saniye falan tutuyorsunuz. Zaten deneyimlersiniz. 2-3 saniye tuttuktan sonra bıraktığınızda zaten ninniye başlıyor. Ninniye başladığında bilin ki uyku moduna geçiyor ama şöyle 90 dakika boyunca, minimum 90 dakika boyunca uyumuş olması lazım ki uyku kabul edilsin. 90 dakika boyunca uyuması gerekiyor minimum. Şöyle yapıyorum ben. Akşam eve gittim. İşim tamamen bitti. Örnek veriyorum saat 8, 9, 10, 11 fark etmiyor. İşim bitti ve bir daha dışarı çıkmayı düşünmüyorum. Çünkü zaten bu arkadaşı gezmeden kullanamıyorsunuz. Hani bir hile olarak hani düşünenlere hak veriyorum illaki ama hani hızlı topladığı için, ama zaten evden çıkmadan yine yürümeden toplayamadığınız için evde işinize yaramıyor. Ya da işte çok fazla Pokestop varsa çevrenizde belki ara ara onları sürekli toplayabilir. Evde de açık bırakırsanız Pokestoplar çıktıkça ya da Pokemon'lar çıktıkça ufak da olsa bir toplama yapabilir. Cihazı uyku moduna alıyorsunuz, bir kenara bırakıyorsunuz. Sabah tekrardan onu uyandırıyorsunuz. Uyanma olayı da yine kanalda var dostlar. Şöyle biraz basıyorsunuz, zaten mırıldanıyor, uyanmak istemiyor. Bir daha basıyorsunuz, mırıldanıyor. Bu arada aradan 90 dakika geçmeden bu işlemi yaparsanız ekran uyarı bir şekilde kırmızı yanıyor ve bu işin zaten olmadığını size söylüyor. Kırmızı yanarak bu işte başarılı olmadığınızı söylüyor zaten. Şimdi ne yapıyoruz? Basıyoruz. Mavi ışık yanıyor. Mavi ışığın ardından ninni söylemeye başlıyor. Bu arada parmağınızı kaldırmanız lazım. Ninni söylüyor. Ninniden sonra uykuya geçiyor ve sabah 8'e kadar hangi saatte yapmışsanız o saatten sabah 8'e kadar dostlar uykunuzu tutuyor. Ortalama ben de işte 7,5 8, çok nadir 9 saatlik uyku düzenleri tutuyor ve şöyle bir avantajı var. Uyku tuttuğu zaman bakın şurada en aşağıda bonuslar var. O bonusları uykudan alıyor. Yani ekstra kalp de bu cihazdan alabiliyorsunuz. İşte böyle bir Pokemon'unuz varsa ve Pokemon'u hani kasmak için uğraşıyorsanız aslında böyle bir avantajınız da var. Ekstradan Pokemon'larınızı, buddy Pokemon'larınızı daha hızlı kasma avantajı sağlayabiliyorsunuz. Bu arada Şeydeyim, Millet Parkı'ndayım ve ortam gerçekten güzel. Şu Pokemon'u çıkarmayı deneyeceğim. Biliyorsunuz daha önce sıcaklıktan dolayı çıkartamıyordum. Şu an hem akşam üzeri hem de pervanem yanımda, fanım yanımda. O yüzden çıkartabileceğimi düşünüyorum. Eğer çıkartırsam güzel olacak. Hem de şu ödülleri almış olurum gün bitmeden. Şöyle alalım. Evet, bunu da aldık. Pokemon gerçekten güzel görünüyor. Bunu almayalı, bunu görmeyeli uzun zaman oldu. Evet, hemen kapatalım ve devam edelim dostlar. Şimdi şöyle dediğim gibi Buddy Pokemon'unuza da normalde olmayan bir avantaj sağlıyor. Ekstra 2 kalp. Tabii ki çok küçük bir oran bu da. Hani 228 daha 228 tane varken günlük ekstra 2 tane kazanmanın sizi böyle korkunç bir ileri atmayacağını düşünmeyin ama yine de ekstra ufak da olsa bir faydası var. Ben kullanıyorum. Elimden geldiğince uyku modunu kullanıyorum. Zaten buradaki Snorlax'ları almam lazım. Buradan daha 4 tane daha Snorlax alacağız. Yani şöyle düşünün. 5 tane Snorlax alma ihtimaliniz var ve sanıyorum bu Snorlax'ın Shiny çıkma oranı da 512'de 1'miş. Çok büyük bir oran. Ki benim gibi şanslı Pokemon, iyi Pokemon çıkarma ihtimaliniz eğer düşükse zaten çok düşük bir oran ama belli de olmaz. Belki şansımız bugünlere kalmıştır. Bu arada akın, yakın akın hazır varken şuna da gireyim, ben sohbet etmeye sizlerle devam edeyim. O ara şu akını alalım. Hatta şimdiki Pokemon'la gireceğim. Evet, hani çok şey değil ama zaten muhtemelen tek yiyeceği için bu Pokemon'u da almış oluruz. Aradan çıkar. Şimdi Snorlax değerli, özellikle hesaba gerçekten çok güzel değer katan bir Pokemon. Hani cihazı aldınız, işte oyun oynadığınız süre kullandınız ve ekstra hesabınıza diğer hesapların yani sahip olamayacağı bir Pokemon'u da ele geçirmek güzel bir avantaj sağlamış. Buddy Pokemon'uza destek var. Yıldız tozuna desteği var. İşte onun dışında XP'ye desteği var. Ve daha çok rahatlık, daha eller serbest modu diyorum ben buna. Hani normalde de var ya. Biraz daha elleriniz daha serbest ve telefonu daha az yormuş oluyorsunuz. Çünkü sürekli bu sefer girip çıkma oluyor. Tabii ki ekstra bir Bluetooth bağlantısı var ama eminim birçoğunuz oyun oynarken bir yandan müzik ya da başka bir şey dinliyordur. Ben de öyle yapıyordum zamanında. Tabii şu an kayıtlara başladığımdan beri bu tarz şeyler yok. Bu tarz şeyler artık lüks. Yani anlatacağım. Ben memnunum. Evet, fiyatı bize fazla. Eğer bu ürünü satın alacaksanız fiyatı fazla. Bize fazla maalesef. Daha önce de söyledim, yurt dışında 50 dolar civarı bir şey olması lazım. Eminim onlara böyle çok fazla gelen bir şey değildir.
Şanslısınız. Eğer bu videoyu da gerçekten izliyorsanız, son 1-2 videodur bunu diyorum. Çünkü daha zamanı çok. Hazır çekilişin zamanı çokken ufak da olsa şansınızı deneyebilirsiniz. Evet, sadece katıl abonelerine özel yaptık ama çok daha uygun şartlarda katıl aboneliği var kanalda. Ve bunu da short videoyla belli ettim. Katıl aboneleri 4 kademe. Şu an kademeleri değiştirmeyi düşünmüyorum. Katıl aboneleri 4 kademe ve 4 kademeyi şöyle düşünebilirsiniz. İlk kademeden katıl abonesi olan arkadaşın ismini bir kere koyacağız. Ardından 2, 3 ve 4. Zaten 4 biraz ütopik ama 4'ü şöyle düşünebilirsiniz. Kanala gerçekten büyük destek bulunmak isteyen demek istiyorum. Şimdi katıl yapmamızın sebebi de zaten biz bu kanalı büyütmeye çalışıyoruz. Ve bu tarz şeyler hem kanala destek hem bana destek hem de kanalın daha çok önerilmesine yol açacağı için kanalı büyütüyoruz. Kanal büyüyünce belki de size ilerleyen dönemde 1, 2 belki daha fazla ya da farklı ödüller, farklı hediyeler olabilir dostlar. Takipte kalın. Bu kanalı takip etmenin avantajını bir şekilde erişeceksiniz. Zaten birçoğunuz çok güzel mesajlar atıyorsunuz. İşte abi senin sayende öğrendik, işte senin sayende detayları ya da senin sayende tekrardan başladık diye. Zaten bu sadece eğlence kanalı değil, aslında bir nevi de bilgi kanalı olmuş oluyor. Oyunla ilgili ekstra bilgileri, ne bileyim oyuna çok fazla ziyaret etmeyen arkadaşlar bu videolar sayesinde elde etmesi gereken bilgileri önden elde ediyorlar. O yüzden onun avantajı zaten var ama ekstra size avantaj sağlamasını istiyorum. Benim için hobi olarak başlayan şey muhtemelen işime dönüşecek. Bunu ben artık hissediyorum. En büyük amaçlarımdan biri de o. Ve bu işi işe dönüştürüp aslında oğluma bırakmak istiyorum. Çünkü biz şanslı başlamadık. Yine çok şükür iyiydik ama şanslı başlamadık. Sonra çok kötü gitti ama daha rahat bir şekilde devam etmesini sağlamaya çalışıyorum. Amacım o. Bence her baba da bunu yapmaya çalışıyordur. Şimdilik amacım o, bunu başarmaya çalışıyorum. Kanalı büyütüp kendi video çekecek kıvama gelince kendisine devretmek istiyorum ve ben normal işime, ki böyle oyun videoları çeken birinin aslında vinç operatörü olması biraz şaşırtıcı geliyor. Birçok arkadaşla konuştuğumda ben yüksek vinç operatörüyüm. Ama bir yandan da oyun oynamayı çok seven bir insanım. Halen de oynuyorum. Umarım anlaşılmıştır. Aklınıza gelen, aklınıza soru işareti varsa sorabilirsiniz. Detaylara bakabilirsiniz. Kanalda da birkaç tane bununla ilgili video var. Zor değil. İlk kurulumunda biraz uğraşabilirsiniz. Zor değil ama eline varsa, geçen olursa, satın alırsa ya da kazanırsa benimle iletişime rahatlıkla geçebilir. Elimden gelen her şeyi anlatmaya çalışırım ve siz de kurulumda ya da daha nasıl faydalanabilirsiniz size sunabilirim. Sonuçta ben yaklaşık 1-2 haftadır deneyimliyorum. Gerçekten memnunum.
Ve gerçekten kullanımı kolay. Şimdiden destek veren herkese çok teşekkür ederim. Dünden itibaren çok fazla katıl abonesi geldi. Kanal ilk defa bu kadar katıl abonesi gördü. O yüzden onlara da ayrıyeten teşekkür ediyorum. Katıl abonesi çoğaldı mı, destek çoğaldı mı biz de daha rahat videolar çekiyoruz. Çok yakında telefonumu değiştireceğim. Değiştirmeyi planlıyorum. Değiştirmeye çalışıyorum. Önerileriniz varsa sunabilirsiniz. İşte şu telefona daha rahat edersin, şuna daha rahat edersin diye. Aklımda birkaç tane model var. Gerçekten ulaşması biraz ütopik ama kendimi zorlayacağım. Bir sürü çeşit yol var. Belki kredi çekerim diye düşünüyorum ama bu işi iş haline getirmem için uğraşmam lazım. İzlediğiniz için teşekkürler dostlar. Kendinize iyi bakın.